Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Aydın Milletvekili Evrim Karakoz'a aittir. Sayın Karakoz, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 12 şehidimize Allah'tan rahmet, ailelerine, milletimize, silah arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. PKK terör örgütünü lanetliyorum. Sayın milletvekilleri, bu mecliste AKP hükümetlerinin 22. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin 6. bütçesini şu anda görüşüyoruz. Ben de kesin hesabın 6. maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bütçe yapım sürecinde gerek komisyonlarda gerekse bu kürsülerde AKP sözcüleri konuştular. Zaman zaman başka bir ülkede yaşadığımız hissiyatına kapıldık. Zaman zaman da sanki 20 küsür yıldır devleti Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor, AKP yeni iktidara gelmiş hissiyatına kapıldık. Sayın milletvekilleri, AKP sözcüleri burada öyle bir Türkiye tasvirinde bulundular ki bilimde en öndeyiz, sanatta, kültürde, edebiyatta en öndeyiz, teknolojide en öndeyiz, demokraside, insan haklarında, basın özgürlüğünde en öndeyiz, kadın haklarında, çocuk haklarında, hayvan haklarında ve en önemlisi doğa haklarında en öndeyiz. Emeklilerimiz emekli maaşlarıyla AKP sözcülerine göre sanki dünyayı dolaşıyorlar. Asgari ücretlimiz çok rahat bir yaşam sürüyor. Gençlerimiz, öğrencilerimiz geleceğe umutla bakıyor. Ayrıca dünya bizi kıskanıyor. Özellikle de Almanya bizi çok kıskanıyor. Değerli milletvekilleri, oysa AKP iktidarı her seçim öncesinde muslukları açarak vatandaşımızın ağzına bir parmak bal çalmış, her seçim bittikten sonra da muslukları kısmayı bırakın tamamen kapatmış, milletimizin geleceğinden çalmıştır. Cumhuriyet kurulduğundan beri milletimizin dişiyle, tırnağıyla, emeğiyle, vergisiyle kurulmuş bulunan kurumları, fabrikaları satmış, ormanlarımızı, denizlerimizi, ağaçlarımızı, hatta vatandaşlığımızı satmış, ülkemizin geleceğini çalmıştır. Bakın, milli iradeyle seçilmiş milletvekilini hapishanede tutmuş, buraya getirmiş, milli iradeyi çalmıştır. Eğitim sistemini yapboza çevirmiş, eğitim sistemini Kalitesini düşürmüş, gençlerimizin geleceğini çalmıştır. AKP hükümeti milleti yoksullaştırmış, emeklimizin, işçimizin, emekçimizin geleceğini satmıştır. Geçiş garantili ücretler ile, faiz borçları ile doğmamış çocuklarımızın, doğmamış torunlarımızın cebinden paralarını çalmıştır. Sayın milletvekilleri, bu bütçede işçi yok, emekçi yok, emekli yok, kadın yok, öğrenci yok. Bu bütçede ne var? Bu bütçede faiz var. Bu bütçede yandaş var. Bu bütçede geçiş garantisi var. Bu bütçede vatandaşın üzerine borç üzerine borç, vatandaşın üzerine vergi üzerine vergi var. Biz burada şu an bu bütçeyi konuşurken sarayda saatte yaklaşık 750 bin lira para harcanıyor. Bu önümüzdeki yıl 1,5 milyonu bulacak. Şu anda biz burada bu bütçeyi konuşurken sarayda saatte 750 bin lira harcanıyor. Emekli bırakın ay sonunu, bir hafta sonunu nasıl geçireceğini düşünüyor. Akşam ne yiyeceğini düşünüyor. Bu karda, kışta, kıyamette nasıl ısınacağını düşünüyor. Almanya bizi kıskanıyor ya, emeklimiz bırakın dünyayı dolaşmayı evinden dışarıya çıkamıyor. Şu anda sarayda saatte 750 bin liradan fazla para harcanırken üniversite öğrencimiz eğer kaydını dondurmadıysa nasıl okuyacağını düşünüyor. Akşam ne yiyeceğini düşünüyor. Nasıl mezun olacağını düşünüyor. Mezun olduğunda nereden torpil bulurum da mülakatta işe gelirim diye düşünüyor. İş bulabildiyse de nasıl evlenirim diye düşünüyor. Bugün yandaşlar her türlü hukuka aykırı, kanuna aykırı eylemlerine rağmen korunup kullanırken Türkiye'de günde en az 2 kadın cinayete kurban gidiyor. Onlarcası şiddete uğruyor. Her gün onlarca gencimiz uyuşturucu bataklığına saplanıyor. Her köşe başında bir mafya, her köşe başında bir çete, vatandaşlarımız geceleri sokağa çıkmaya dahi korkuyor. Sayın milletvekilleri, şu anda garantili geçiş ücretlerinin parasını cebine koyan yandaş keyif çatarken atama bekleyen öğretmenler, kadro bekleyen taşeronlar, emekliliği bir günde kaçırmış olan EYT'liler, malı, ürettiği ürünü para etmeyen, meyvelerini kesmeyi düşünen, girdi maliyetlerinin yüksekliği nedeniyle zarar eden, tarlasını, bahçesini ekmeyi düşünmeyen çiftçiler, girdi maliyetleri yüzünden zarar eden, hayvancılığı bırakma noktasına gelmiş hayvancılar, Sigorta primi borcu, stopaj borcu, kira borcu nedeniyle inim inim inleyen esnaflar, iş bulamayan üniversite mezunu, üniversite mezunu olmayan işsizler bu bütçeden derman bekliyor, çare bekliyor, çözüm bekliyor. Ama ne oluyor? AKP'nin gözleri kör, kulakları sağır, duymuyor, görmüyor, vatandaşı değil, yandaşı düşünüyor. Değerli milletvekili arkadaşlarım, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi 2018 yılında ilk bütçesini yaptığında 1 litre süt 4,5 liraydı, bugün 28 lira. Ekmek 1,5 liraydı, bugün 8 lira. Mazot 5,5 liraydı, bugün 36,5 lira. Mutfak tüpü 88 liraydı, bugün 580 lira. Ne diyordunuz? Nereden nereye? Ülkeyi uçuracağız dediniz, fiyatları uçurdunuz, zamları uçurdunuz, vatandaşın cebindeki paranın değerini uçurdunuz. Sayın milletvekilleri, AKP iktidarının ağzından hukuk ve demokrasi düşmüyor. Her kurumu olduğu gibi Sayıştay'ı da baskı altına alıyorlar. Sayıştay bugün doğru düzgün denetim yapamıyor, rapor düzenleyemiyor, meclise apaçık bir şekilde raporlarını sunamıyor. Geçiş garantili ihaleler, Türkiye Varlık Fonu ne yazık ki denetlenemiyor. AKP iktidarı kimi denetliyor? Vatandaşı denetliyor. Vatandaşın üzerine denetim üzerine denetim, vergi üzerine vergi, dolaylı vergilerden harcadıkları paraları çıkarmaya çalışıyorlar. Tabii bir de muhalif belediyeleri denetim altına alıyorlar. AKP iktidarı meclisin ve milletvekillerinin denetim görevini yerine getirmesini engelliyor. Ne Yüce Meclis'e ne de burada bulunan ve sizlere soru soran milletvekillerine hesap vermiyorsunuz. Çünkü adınız ak, alnınız ak değil. Milletten, milletin vekillerinden korkmuyorsunuz, bari Allah'tan korkun. Değerli milletvekilleri, uzun uzun anlatmaya gerek yok. 22 yıldır bu hikayeleri dinliyoruz. 2023 yılı hedefleri dediniz, Türkiye dediniz, dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına girecek. Bugün 19. sıradayız, daha da aşağıya doğru gidiyoruz. Dediniz ki 2023 yılında kişi başına düşen milli gelir 25 bin lira olacak. Bugün 11 bin doları bile bulamaz hale geldik. Dediniz ki 2023 yılında Ay'a gideceğiz. Bugün vatandaş bırakın Ay'a gitmeyi, markete, pazara gidemiyor.
Sayın milletvekilleri, unutmayın, bu yaptıklarınız yarına kalır, yanınıza kalmaz. Bu bütçe vatandaşın bütçesi değildir. Bu bütçe yandaşın bütçesidir. Bu bütçe faizcilerin bütçesidir. Bu bütçe beşli çetelerin bütçesidir. Bu bütçe fakirden alıp zengine verenlerin bütçesidir. Bu nedenle biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu bütçeye hayır oyu vereceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Karakoz, teşekkür ediyorum.